Merhaba arkadaşlar. Bu hastalıkların zihinsel karşılığı videolarımızın ikinci kısmı. Devam ediyoruz. Sorularınızı cevaplandırıyorum. Instagram'dan gelen sorularınıza şu anda cevap veriyorum arkadaşlar. Sizin sorularınıza cevaplandırıyoruz. Alerjinin sebebi nedir diye sormuş bir arkadaş. Çok kez gelmiş alerji sorusu. Öncelikle birilerinden rahatsız olmak, hani birilerinden bir şeyden rahatsız olmak ve kendi gücünü reddetmek anlamına da geliyor. Ve en önemlisi de alerjilerin en önemli sebebi de ikincil kazançtır. Bizim NLP'de ikincil kazanç dediğimiz bir şey vardır. Kişi problemlerini bırakmak istemediğinde, işte kendine alerjiyi çektiğinde bunu görüyoruz. Alerjiden bir kazanç elde ediyor bilinçaltı seviyede. Hani bu şey gibi çıkar gibi düşünülmesin. İkincil kazanç dediğimiz şey olumlu bir niyet. Aslında altında olumlu bir niyet vardır. Alerji zihnimizin bir şeyleri yanlış programladığını, yanlış anladığını gösterir. Bir şeyleri elde edebilmek için o alerjiyi vücudunda tutar. Öncelikle bunun belirlenmesi ve bunun temizlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Alerji için. Bunun için tabii ki özel seanslarımız var. Bu seanslarda bunu profesyonel şekilde tespit ediyoruz, analiz ediyoruz. O ikinci kazanç neyse onu bulup temizliyoruz. Sonra da alerjiyi temizleyerek problemi ortadan kaldırıyoruz arkadaşlar. Bütün alerjiler için geçerli bu söylediğim. Koku alerjisi, polen, süt, işte sütteki o maddeye olan alerji, laktoza olan mıydı? Bir madde var sütte, ona olan alerji vesaire. Hepsi için geçerli. Bu söylediğim mesela parfüme olan alerji, yumurta alerjisi. Bunların hepsi, bunların bir başlangıç noktaları var. Bu noktaların temizlenmesi gerekiyor. Bu birincisi, ikincisi de alerjiyi, yani ikinci kazancı bulup onu ortadan kaldırmak gerekiyor. Yani mesela örnek verecek olursak ilgi çekmek en bariz kazançlardan bir tanesidir. İlgi çekmek. İnsanlar ilgi çekmek için yaparlar ya da kendilerini birilerinden korumak için yaparlar. Birilerinin baskısından korunmak için kendilerine alerji yaparlar gibi. Kişinin durumuna, yaşadığı şartlara göre değişiyor tabii ki ikinci kazanç dediğimiz sistem. Burada önemli olan şey o ikinci kazancı bulup tespit edip sonra da gereken değişiklikleri sağlamak. Bunun için de seanslarımızla bunu çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi sıradaki sorularımızla devam edelim. Çok güzel sorular var. Çok güzel bir şekilde cevaplandıralım inşallah.
Gaz sıkışması. Bunun sebebi nedir diye bir soru gelmiş. Sıkıştırıcı korku. Böyle yoğun bir sıkışmışlık hissiyatı. Yoğun bir korku duygusundan kaynaklanıyor. Kekemelik mesela, bunun sorusu da çok fazla geliyor bize. Konuşma bozukluklarının genel altında yatan sebep şiddetli korku ve kendini ifade etmesine izin verilmemesi, bastırılması. Mesela duygusunu ifade edecekken böyle onu yutmak zorunda kalması, bastırılması kişinin kekeme olmasına, konuşma bozukluğu yaşamasına sebep olur arkadaşlar. Tiroid sebepleri elde edememe, kurtulamama diye geçiyor. İşte tiroidin yüksek olması, elde edememek, bana sıra ne zaman gelecek, bana sıra gelmiyor gibi duygulardan kaynaklanır. Tiroidin düşük olması, yani fazla çalışması, tiroidlerin fazla çalışması da nasıl diyebiliriz ona? Hep kendisini arka plana atması kişinin. Bir de şu tarafı da var. Çok fazla yalan söyleyen insanlarda da tiroidin fazla çalışması, tiroid hormonunun düşmesi ne sebep oluyor? Fazla yalan söylemek mesela, bu da sebeplerinden biri olarak görünüyor garip bir şekilde. İdrar yolu enfeksiyonunun sebebi nedir? Eşi olan derin kızgınlık duygusudur arkadaşlar. İdrar yolu enfeksiyonunun temel sebebi. Eşinize derin bir şekilde kızmışsınızdır ya da hayatınızda olan kişi kimse ya da geçmişte hayatınızda olmuştur. Ona derin bir şekilde kızmışsınızdır. Kızgınlık, öfke hissetmişsinizdir. O da idrar yolu enfeksiyonuna sebep olur. Evet. Oğlumla anlaşamıyoruz. Bir yetişkin gibi bana kızıyor diye bir soru gelmiş. Bir kere burada çocuk ilgisiz bırakılmış olabilir. İlgisiz kaldığı için ilgi çekmek için bağırıp çağırıyor olabilir. Terör estiriyor olabilir. Ciddi manada ilgisizlik problemi olabilir burada. Ve bir de çok fazla hani dediği yapılıp hayır denmeyen çocuklarda, şımartmak diyoruz ya, hayırı bilmeyen çocuklarda böyle sıkıntılar ortaya çıkabiliyor arkadaşlar. Hayır çok fazla demek de yanlış çocuğa. Ama ne yapmak lazım? Dozunu ayarlamak lazım. Kendisine zarar verecek şeylerde kesinlikle hayır demek lazım. Mesela yoldan karşıdan karşıya geçmek istiyordur çocuk mesela. Başına bir şey gelebilir, araba çarpabilir. Hayır, kesinlikle hayır, geçemezsin. Bitti. Hani orada peşinden koşturmanın bir mantığı yok. Orada hayırınızı söyleyeceksiniz. Ama ufak tefek bir şey için de mesela evin düzenini bozuyormuş. Hayır demek kesinlikle yanlış. Çocuğu kısıtlamamak gerekiyor aynı zamanda. Ya o ölçüyü çok iyi tutturmak lazım. Yoksa ya şımarık oluyor ya özgüven eksikliği oluyor. Kendini geliştiremeyebiliyor çocuk. Ona dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar.
Annem babam bana beddua etmişti, ben de oğluma ediyorum. Bunun sebebi ne? Niye? Hani bunun yanlış olduğunu bile bile kişi niçin yapıyor? Bununla ilgili zihninde olumsuz kayıtlar var. Kaçtığımız şeyi aslında kendimize çekeriz. Ne kadar çok kaçarsak, korkarsak o hayatımıza daha çok yer eder. Ne yapmak lazım? Kaçmayıp yüzleşeceğiz. Olabilir. Annem babam bana beddua etmiş olabilir ama ben çocuğuma etmek zorunda değilim. Annem babam bana beddua etti diye benim hayatım sabote olmak zorunda değil. Ben buna inanırsam hayatım sabote olur. İnanmadığınız takdirde bunu yaşamanız mümkün değil arkadaşlar. Her şey sizin zihninize göre ortaya çıkıyor. Zihninize göre şekilleniyor hayatınız. Onun için olabildiğince zihnimizi programlamamız gerekiyor. Yeniden pozitife programlamamız gerekiyor. Negatiflerden ne kadar kurtulursak bizim için o kadar güzel olur. Kızım herkese yapışarak geziyor. Neden diye bir soru gelmiş. Neden olabilir? İlgi beklentisi. Evde göremediği ilgiyi dışarıdaki insanlardan bulmaya çalışıyor çocuk aslında. Maalesef çok üzücü bir şekilde çocuklarda böyle bir sıkıntı yaşanıyor. Siz evde yeterince ilgi vermezseniz dışarıda aramaya başlıyor çocuklar. Siz fazlasıyla ilgiyi gösterdiğiniz zaman dışarıya tenezzül etmiyor çocuklar. Yani. Onun için ne kadar çok ilgilenirseniz çocuklarınızla dışarıdaki kötü şeylere bağımlı olmaktan korumuş olursunuz. Bunun sonunda bağımlılığa doğru gider arkadaşlar. İşte arkadaş bağımlılığı, madde bağımlılığı, sigara bağımlılığı, alkol bağımlılığı gibi bağımlılıklarla hayatını sürdürmek zorunda kalır o kişi. Çünkü içindeki boşluğu bir şeyle doldurmak zorunda. Anne baba boşluğunu, sevgi, ilgi boşluğunu başka bir şeylerle mutlaka doldurmak zorunda o çocuk. Doldurmazsa ne olur? Boşluk içinde kalır ve içinde o acıyı hisseder. O acıdan kurtulması gerekiyor çocuğun. Çocuğun acıdan kurtulmasının yolu nedir? Anne babanın ilgilenmesidir. Yetişkin olduğunda bunlar problem olarak çocuğa geri dönecek arkadaşlar. Ne yapmak gerekiyor? Baştan probleme izin vermemek lazım. Ha oldu mu? Diyelim ki oldu. Olması gerektiği için olmuştur. Ne yapmak lazım? Onun için de gereken farklı çalışmalar var tabii ki. Bilinçaltı seviyede bu duygusal boşluklardan kişi temizlenebilir. Gücünü yalnız ve yalnız kendisinden alması gerekiyor. Hiç kimseden değil. Bir yetişkin insanın ne anneden ne babadan ne de başka birinden sadece sadece kendinden o gücünü alması çok önemli. O içindeki güç ortaya çıkmalı. Allah'ın bize vermiş olduğu o fıtratımızda bulunan gücün ortaya çıkarılması gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de seanslarımız var tabii ki. Annem çok karamsar düşünüyor. Ona nasıl yardımcı olabilirim? Öncelikle karamsar bir insandan eğer olumsuz yönde etkileniyorsak bizim de burada almamız gereken bir mesaj vardır. Şunu tavsiye ederim. Size vermek istediği mesaja önce bir odaklanın. Anneniz size ne demek istiyor? Hangi zayıf noktanızın farkına varmanızı sağlıyor? İşte söylediği cümleler size verilen mesajlardır aslında.
Niçin sizi bu kadar çok rahatsız ediyor, buna bakmanız gerekiyor. Anneniz ya da başka birisi parkta yürürken dahi biz mesaj alırız arkadaşlar. Parkta yürürken duyduğumuz kelimeler dahi bizim mesajlarımızdır. O söylenen şey bizim belki bir zayıf noktamızı güçlendirmek için verilen bir mesaj olabilir, rahatsız ediyorsa. Ya da bize bir ilham için gönderilmiş sözcükler olabilir. Yolumuzu çizemiyoruzdur, kaybetmişizdir. Yolumuzu bulmak için söylenen cümleler olabilir. Onun için çevremizde akan mesajları çok iyi analiz etmemiz, dikkat etmemiz, gözlemlememiz gerekiyor. Evet, yeni bir soru. Sebepsiz başım sallanıyor. Tik gibi diyor. Şimdi tiklerin temel sebebi korkudur arkadaşlar. Kendimizi güvende hissetmiyoruz. Başımıza kötü bir şey geleceğinden, yani kötü bir şey değil derken geçmişte kötü şeyler yaşamışsınızdır. Mesela çok şiddetli dayak yemişsinizdir ve bundan dolayı tik ortaya çıkmış olabilir gibi. Tiklerin temel sebebi derin korkulardır. Yeni sorumuz, kızım 14 yaşına girecek, kaygıları var, kendine güveni yok, ders çalışmada istikrar yok. Çok güzel. Niçin bir çocuk bu hale geldi? Çünkü siz ondan istemediği şeyleri beklediniz. Olumsuz beklentiler içerisine girdiniz. Onun üstesinden gelemeyeceği şeyleri ondan beklediniz. Üzerine büyük yükler yüklediniz. Eleştirilmekten korkmasını, hata yapmaktan korkmasına sebep oldunuz. Siz ya da bir başkası, bilmiyorum artık. Ne yapmak gerekiyor? Bir kere öncelikle çocuğunuz olduğu gibi kabul etmeniz lazım. Olduğu gibi kabul edin ve beklentilerinizi çocuğun üstünden çekin. Yani bir an önce çekin beklentilerinizi üstünden ve kendini bulmasına, neyle mutlu olacağını anlamasına, kendini sorgulamasına yardımcı olun, müsaade edin. Ben matematik sevmiyorum, ben matematik çalışmak istemiyorum, ben resim yapmayı seviyorum diyebilir çocuk. Bir izin verin, çocuğa bir alan açın ki çocuk özgüvenini kaybetmesin arkadaşlar. Siz bir maymundan kuşun uçtuğu gibi uçmasını bekleyemezsiniz. Maymun çok iyi tırmanıcıdır, değil mi? Ağacın üzerinde maymunluklar yapar ama uçamaz. Uçan bir kuştan da maymunluk yapmasını bekleyemezsiniz. Çocuğunuz neyse odur. Neyle mutlu olacaksa, yeteneği neyse o yönde onu yönlendirmeye çalışın. Bunu kabul edin bir de, kabule geçin. Çocuğunuz doktor olamayabilir, mühendis olamayabilir, avukat olamayabilir. Ama çok iyi bir ressam olabilir. Çok güzel resimler yapıyor olabilir. Çok iyi şarkı söylüyor olabilir. Başka alanlara yatkınlığı olabilir gibi Çocuğunuzun yeteneğini kabul edin, kabule geçin. Önce sizin kabule geçmeniz gerekiyor. Çocuktan önce siz kabul ederseniz çok iyi olur. Anne babalarda maalesef böyle bir sıkıntı var. Benim çocuğum doktor olacak, benim çocuğum mühendis olacak. Hani inanın ki mutlu olmadığı yerde çocuğunuz ne olursa olsun mutlu değilse hiçbir işe yaramıyor. Onun için lütfen çocuklarınız şu baskıdan vazgeçin artık. Anneye öfke nasıl biter diye bir soru gelmiş. Anneyi affetme çalışması yaptık arkadaşlar. Bir canlı yayınımızda bir uygulamamız var. Onu mutlaka YouTube'dan izleyip yapmanızı tavsiye ederim. Anneyi affetme çalışması. Evet. Yüksek sese tahammülsüzlük. Zamanında duymak istemediği birçok şeyi duymuştur ve artık duymak istemiyordur. Tahammülü tükenmiştir ve sese tahammül edemiyordur arkadaşlar. El ve ayakta terleme niçin olur diye bir soru daha gelmiş arkadaşlar. Heyecanlanma, utanma durumlarından kaynaklanır. Yani cinsel utanma travması olabilir. Özgüvenini zedeleyen bir takım şeyler yaşamış olabilir kişi. Yani özgüvenle alakalı bir problemdir. Korkuları var. Yani çocuğun, kişinin ya da korkuları var. Belki hata yapmaktan korkuyor, belki eleştirilmekten korkuyor, suçlanmaktan korkuyor gibi korkulardan dolayı terleme problemi ortaya çıkar. Evet, fibromiyalji, eşe derin kırgınlık da diyebiliriz buna. Yani eşin özellikle kadınlarda görülüyor fibromiyalji çok sıkça. Eşin duygularında bir zede oluşturması da diyebiliriz. Eş hani kim olabilir? İşte şu anki eşi olabilir, sevgilisi olabilir, geçmişte yaşadığı ilişkisi olabilir, annesi bile olabilir. Çünkü anne çok önemli biliyorsunuz ilişkilerde anneye de bakmak gerekiyor. Evet. Beddua aldım. Ne yapabilirim? İşte onunla ilgili sanırım sıkıntılar varmış. Ne yapabilirim diye soruyor. Bu arada fibromiyaljinin bir diğer sebebi de değersizlik, suçluluk ve başarısızlık travmaları. Bunu detaylandırıp analiz etmek gerekiyor arkadaşlar. Bu tür durumlarda ikinci kazanç durumu çok olabiliyor. Kişiler saklıyor, bilinçaltı saklıyor daha doğrusu. Kişinin kendisi yapmaz bunu. Bilinçaltı açmak istemez kendini, saklar ve onu bulmak biraz daha çaba gerektirir. Daha profesyonel bir şekilde çalışmak gerekiyor üzerinde.
Evet, şimdi beddua aldım. Onun sonuçlarını yaşar mıyım? İnanırsak yaşarız arkadaşlar. Eğer onun size zarar vereceğine inanırsanız, onunla ilgili suçluluk hissederseniz, yaptığınız şeyden suçlu hissederseniz onun sonuçlarını katlanırsınız, yani yaşarsınız. Evrensel kanunlar bunu söylüyor bize. İnanmazsanız olabilir, beddua almış olabilirim. Allah'ın kadersel planına teslim oluyorum dediği zaman zaten bunu çok da fazla yaşamak zorunda kalmıyorsunuz arkadaşlar. Alerji, kokuya alerji diye bir soru gelmiş. Kokuya olan alerjiyi anlattık. İkinci kazanç dedik. Kızım çok asi, ne yapabilirim diyor. Şimdi kendisi de annesiyle problemler yaşamış bir insan zamanında. Burada verilen mesajı çok iyi almak lazım. Hani kızınızın asi olması sizi niçin rahatsız ediyor? Belli bir seviyede asi olması normal karşılanıyor çocukların. Niçin? Kendi bireyselliğini ortaya çıkarmaya çalışıyor çocuk. Bu süreçte de birazcık asi olabiliyorlar. Kendi dediklerini yaptırmaya çalışabiliyorlar. Belli bir miktar buna izin verip kendi bireyselliğini kazanmasına müsaade etmemiz gerekiyor açıkçası. Ama aşırıya kaçıyorsa ve kişi de bundan çok fazla rahatsız oluyorsa bu noktada verilen mesajı her zaman olduğu gibi almamız gerekiyor. Niçin bu kadar çok rahatsız oluyor olabilirsiniz ve niçin çocuğunuz sizin üstünüze bu kadar geliyor olabilir? Acaba anneniz de size baskı yapıyordu da siz sesinizi çıkaramıyordunuz, çocuğunuz siz sesini çıkardığı için böyle yapamadığınız şeylerin acısı mı var? Ya da işte tam tersi siz annenize karşı aynı kızınız gibi davrandınız da onun suçluluğunu mu hissediyorsunuz gibi mesajları almak çok önemli. Orada analiz size düşüyor arkadaşlar. Evet, Alzheimer'ın sebebi nedir? Unutkanlık başlangıcı diyor, Alzheimer başlangıcı diyor. Bir şeyleri unutmaya çalışmak arkadaşlar. Travmayı, yaşadığı travmaları derinden yaşamış. Genelde de çok üst üste travmalar yaşandığında bu problem ortaya çıkıyor. Travmalarını unutmaya çalışırken kişi Alzheimer'a dönüşebiliyor bu noktada. Burada ne yapmak lazım? Çok ilerlemeden kişiyi yakalayıp travmalarını temizlemek çok önemli. Travma tespiti yapıp travmalarını teker teker temizlediğiniz zaman inşallah problem de çözülür. Öfke problemi var. Sevgisizlik, yani öfkenin temel sebebi sevgisizlik. Ben sevilmeyi hak ediyorum, niye sevilmiyorum? Sevgim bana yetmiyor gibi duygulardan kaynaklanıyor. Evet.
İdrar kaçırma. İdrar kaçırma problemi niçin olur? Ebeveynlerden korkan çocuklarda idrar kaçırma problemi olur. Korku, şiddetli korku, baskı, kendi üstünde baskı hissetmesinden kaynaklanır arkadaşlar. Sinirli çocuk dediğimiz gibi ilgisiz kalmış çocuk anlamına geliyor. Evet. Böyle. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu da ikinci bölümümüz. Sizden gelen soruların cevaplandığı ikinci bölüm. İnşallah video serilerimizle elimizden geldiğince devam edeceğiz. Sorularınızı bekliyoruz. Videonun altına mutlaka yorumlara yazmanızı bekliyoruz. Sorularınıza cevap vereceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda Allah'a emanet olun.